Selamlar herkese. Köln Kütüphane'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Mert Tuzcuoğlu. Yanımda tarih kitapları yazarı İsmail Bilgin bulunuyor. İsmail Bey, kanalımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İsmail Bilgin özellikle tarih kitapları ve bilhassa da Birinci Dünya Savaşı dönemini yazmaya çalışıyorum. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nın nasıl sonlandığı önemli. Bugünkü Orta Doğu'daki olan biteni anlamak için anahtar zaten oradaydı. Ben de bu döneme ışık tutmak için kitaplar yazmaya gayret ediyorum. İlk önce Sarıkamış'la başladık. Sarıkamış biliyorsunuz bir klişe sözle Türkiye'ye yerleşti. Yani 90 bin askerimiz bir tane mermi atmadan dondu ve şehit oldu diye klişe bir söz vardı. Ben bunu araştırdığımda bunun böyle olmadığını, aslında burada da çok büyük muharebelerin yapıldığı ve askerimizin kahramanca çarpıştığı ve Sarıkamış'ın üst mahallelerine girildiğini gördüm. Elbette ki bu olay esnasında pek çok hüzün verici olaylar da yaşandı. Ben bunları özellikle doğru bir kronolojiyle günümüze aktarmaya çalıştım ve sağ olsun okuyucular da çok büyük bir teveccüh gösterdi. 42. baskıya girmek üzere Sarıkamış önemli kitaplarımızdan bir tanesiydi. Diğer kitabımız pek bilinmeyen ama bizim Türk tarihimizde çok önemli bir savunmayı anlatan Çöl Kaplanı Medine, Fahrettin Paşa Medine Müdafası kitabıydı. 1916'da yaklaşık 2 sene boyunca Medine'yi gerek Şerif Hüseyin isyancılarına gerekse İngilizlere karşı büyük fedakarlıklarla savunan, yiyecek olmadığında çekirge yemeği emreden ve son askerimize, son damla kanımıza ve son gücümüze kadar Medine'yi bırakmayacağız diyen bir Fahrettin Paşa'nın hikayesi bilinmesi gerekiyordu. Ve daha sonra bunu kaleme aldık. Bu da okuyuculardan büyük bir teveccüh gördü. Özellikle son dönemlerde bu Orta Doğu'da olayların gelişmesiyle birlikte bu kitaplarda önem kazanmaya başladı. Diğeri yine bizim en önemli zaferlerimizden Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale'de büyük kahramanlıklar gösteren 57. Alay serisidir. Bu Çanakkale'si, bunun Galiçya ve Filistin'i de var. Hep yanlış olarak şu bilinirdi: 57. Alay Çanakkale'de bir günde şehit oldu. Aslında böyle bu bir kavram çok yanlış. Çünkü 57. Alay 25 Nisan'dan itibaren Mayıs ortalarına kadar Arı burnunu tutan en önemli alaylarımızdan. Kayıpları da çok büyük ama devamlı takviye edilmiş, çok büyük kahramanlıklar göstermiş. Daha sonra Galicia'ya gitmiş, oradan Filistin'e, oradan da milli mücadeleye katılmış. Daha öncesinde Trablusgarp ve Balkan Harbi'nde 57. alayı görüyoruz. Yani Türk tarihinde 6 cephede çarpışan tek bir alayımız var. O da 57. alay. Yine Çanakkale'de hep biz kahraman askerlerimizden, Türk kahramanlarından bahsederiz ama orada bir kadın kahraman var. İlk Türk hemşiresi de sayılabilen Safiye Hüseyin. Balkan Harbi'nde hasta bakıcılık yapıyor. Ardından Çanakkale'de yaralanma vakaları çok olunca kendisi Reşit Paşa vapuruyla gönüllü olarak Çanakkale'ye gidiyor. Oradaki askerlerimize yardım ediyor, yaralarını sarıyor ve daha sonra Çanakkale Savaşı bittikten sonra da İstanbul'a dönerek görevine devam ediyor. 1964 yılına kadar da hemşirelik alanında çok büyük hizmetleri olunuyor. Ve bu yüzden de ilk Türk hemşiresi olarak bilinir. Onun da Çanakkale'de yaşadıklarını biz bu kitabımızda da anlatmaya çalıştık. Avrupa'daki vatandaşlarımıza buradan selam ve saygılarımı iletirken bütün bu kitapları Köln Kütüphanesi'nden tedarik edebileceklerini de ifade ediyorum. Tekrar saygılarımı sunuyorum muhabbetle.
Çok teşekkür ederiz İsmail Bey. Gerçekten çok güzel izah ettiniz. Anladığım kadarıyla hepsi birbirinden değerli. Çok özel kitaplar. Türk tarihinde özellikle yanlış bilinen hususların da kanıtlarıyla aslında doğrularını.
Şimdi bu kitapların özelliği araştırmaya dayalı ve doğru bir kurguyla yazılmasıdır. Yani dolaylı olarak olay hakkında da doğru bilgiye ulaşma imkanı sunuyor kitaplarımız. Ha, bunlar bir belge kitabı değildir tabii ki, roman ama ana kurgu olaya, gerçek olaya yakındır.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Buradan tüm Avrupalı kitapseverlere Köln Kütüphane'den selamlar gönderiyoruz. Avrupa okusun diye. Bizi takipte kalın.